Kardeşim Doğa.
Abla. Dalle don dalle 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 don dalle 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 don.
Tamam, bitti. Güzel oldu bence kızlar videomuz. Hemen gönderelim. Pıçık pıçık. Valizimi de toplayayım ha. Topladım. Kardeşim Doğa.
Abla.
Hadi gel gidiyoruz.
Abla Pompirikya nerede? Pompirikya nerede?
Ha, benim çantada.
He, koydun mu onun pet çantaya?
Evet. İstersen eline vereyim.
Adı üstünde pet. Verme verme tamam orada o güvende.
Tamam, hadi gel gidelim.
Cim, Cim atlayabilir her an beni.
Ya bir dakika. Ya kardeşim biliyorsun bize annemizden miras kaldı. Artık çok zengin olduğumuz için merak etme. Bir şey çağırmamıza gerek yok. Otomatikman onlar bize gelecek zaten, merak etme. Kardeşim neredesin?
Tamam.
Gel bakalım.
Buradayım. Al beni kucağına ışınlanalım.
Bekle, şuraya valizini koy.
Ya da ben ışınlanabiliyorum. Ben ışınlanıyorum. O düğme bende de var. Ben ışınlandım. Bye.
Tamam ben, ay ben de yanlış yere ışınlandım. Ben de geldim. Hadi valizimi de oradan alayım. Çok güzel oldu.
Evimize hoş geldik.
Artık zenginiz.
Zaten zengindik.
Evet. Ama daha çok zengin olduk.
Oo,
Annemiz vefat ettiği zaman bütün miras bize kaldı.
her yer örtü. O baba baba. Sonra anneden hepsi.
Doğa bana, ay Doğa kardeşim bana eşyalar geldi. Ben sana odana koyuyorum. Odana eşyaları koyuyorum.
Koyma. Tamam sil şunu.
Koydum. Ar- tamam koydum ben.
Hı,
Ee, şimdi de ben hemen şuraya geldi ya.
tamam.
Burayı hazırlayayım. Sen orada sessiz sessiz güzelce odanı yap.
Tamam.
Neyse ben de zaten iki kişi olduğumuz için bir tane koltuk aldım. Ay şuraya koyalım.
Tamam.
Şimdi bir televizyon koyayım, bence iyi.
O.
Büyük büyük.
Hemen dolabımı da koyayım şöyle şuraya.
Tamamdır. Hmm, şimdi de durum ya da şunun yeri şurada olsun. Tamam. Şimdi de halı var, halı var, halı, halı koyayım bari. Ya ama ya da halıya gerek yok. Tam da halıyı hatta şuraya koy. Tamam. Kardeşime bence biraz bir puf puf koyayım. Belki oynar. Şuraya da bir tane ışıklandırma. Allah. Şöyle. Ya olmadı. Şuraya koy.
Dışarı taş dışarı taşıyor neyse. Şuraya hemen. Bir de şuraya. Kaçsın, bir şey olmaz, kardeşime değer. Hmm, tamamdır. Kardeşime yerimi yaptım zaten. Mutfak tamam. Garajımız. Ee, tamam ya, iyi. Havuzumuz da var zaten. Hmm, tamam. Ben bir yukarı kardeşime bakayım. Aa, ama kardeşimle bana buraya bir tane, ay iki tane bilgisayar koyayım bence. Şöyle Allah. Ay. Şöyle yapayım Allah. Hı. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Neyse şunu alıyorum. Ya yanlış koymam şaka mıdır? Hepsi de zaten çok ağır. Neyse. Yanlış koydum ya. Ay. Şunu şuraya. Allah aşkına. Yani. Allah. Bir dakika. Hı. Şunu şuraya mesela koyayım. Bunu da o zaman buraya. Yani idare eder bence. Ya idare etmez. Şunu sil. Şöyle koy. Ya Allah'ım ya Rabbim. Şuraya. Dibe yer. Şuraya. Bir de şöyle bir öne koyalım. Of ya arkadaşlar, bu arada siz bu şeyleri tutturuyorsanız hemen bir yorumlara yazın lütfen. Ben tutturamıyorum neyse. Ya olmuyor ya. Hı. Yok olmadı. Şöyle bir. Neyse ama böyle olsun. Daha bir sürü mü koyduk ha? Ya. Ve koymam şaka mıdır? Neyse. Okey burası bence. Biraz değil ama neyse kalsın. Zaten ev tek bizim, birisi de yok. Hiçbir sorun olmaz. Kardeşime bakayım bari. Kardeşim neler yaptın? Oo çok güzel olmuş.
Değil mi?
Evet çok şirin.
Aynı hayallerimdeki evi yaptım. Ay odayı.
Güzel olmuş kardeşim. Ben de kendi odamı yapacağım. Hı.
Tamam.
Kardeşim bir de e, odan bitti mi?
Bitmedi daha.
Hı. Bitirince misafir odasını da yapar mısın?
Dekor yapacağım.
Zahmet olursa. Ama ben hemen bitirirsem ben yapabilirim. O sorun değil.
Tamam.
Şimdi ben de...
Aa bu ne?
Ne oldu kardeşim?
Yamuk yılık koymuşsun. Ah olamaz. Ah, ah, yamuk yılık koymuşsun.
Ha- Hangi şeyleri?
Bilgisayarları. Ah.
Ya kardeşim koyamadım ya.
Onları ne yapacağım biliyor musun? Şu tarafa doğru koyacağım.
He. Tamam koyayım o zaman kardeşim. Şöyle yap.
Aa, burada kitap okurum.
Ne?
Ben burada kitap okurum.
Orasını zaten senin için yaptım.
Ha, teşekkürler.
Şöyle, aa oldu. Neyse ben de bizim odayı.
Abla bu halıyı sen mi koydun?
Ee, bir tane halıyı evet ben koydum. Kardeşim sessiz sessiz yap. Ben şimdi bu odayı yapacağım çünkü. Ses duymayın kızarım.
Ama abla tam da sen bir gelsen.
Geldim.
Şu koltuğu silebilir misin?
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Ama kardeşim o zaman sen de yeni koltuk koy, tamam mı? Ben de şey yapayım bari, burayı düzenleyeyim.
Ay, kapı çaldı.
Tamam kardeşim sen bak.
Ablam. Ablam gelmiş. Abla.
Doğa. Efendim?
Nesquik aldın mı?
Ne?
Nesquik aldın mı?
Aldım.
Neyse bari ben buraları şey yapayım, YouTube odası yapayım ki video çekebileyim yani. Neyse zaten burası güzel oldu. Televizyonumuz da var. Ben de e, buraya kendi yatak odamı yapayım. Ama ben kardeşimle aynı odada yatmak, yatmam lazım. Bizim çünkü üçüncü kar ay bir tane daha kardeşimiz var. Bu yüzden ranzalı yatağı koyacağım. Şimdi buradan hemen bir ranzalı yatak alayım. Böyle şuraya koyayım. Ama eğer kardeşim korkarsa kardeşimle de yatabilirim yani. Sorun değil. Ee, sonra da şuraya hemen şunu koyayım. Ya da şöyle mi koysam? Böyle. Tamam. Güzel. Ee, bir de ışıklandırma koysam iyi olur. Zaten benimkini çok süslemeye gerek yok yani. Bizimkini daha doğrusu. Çünkü ben burada üçüncü kardeşle yatacağım.
Ya. Üf.
Neyse buraları da yaptık artık. Kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Yok.
Gel.
Gel buraya.
Neredesiniz? Heh, buradasınız.
Gel buraya, gel gel gel. Gel. Abla gel.
Ne oldu Doğa kardeşim?
Bunun burada ne işi var?
Ya burada da oynarız.
Ya oynarız. Ya daha aşağı katta var iki tane. Zaten ablam
Tamam o zaman ne koyayım buraya?
Koyma, boş kalsın. Buradan sonra video çekeceğiz. Yani videolarda boş alan şey yapacağız.
Tamam ama şuraya bir PlayStation koy.
İstediğimiz gibi doldururuz sonrasında.
Okey, neyse.
Neden bu arada PlayStation koyuyorsun?
Ya televizyon var ya, oynarız diye.
Tane ton tane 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 ton tane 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 ton.
Tamam, bitti. Güzel oldu bence kızlar videomuz. Hemen gönderelim. Pıçık pıçık.
Bence de.
Tamamdır. Neyse gidelim.
Abla on beş.
Kızlar.
Kardeşim gel seni kucağıma alayım. Ay ben bilgisayar oynayacağım.
Siz oyalanın.
Bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar.
Her şey çok güzel. Kayıt.
Çekme.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada Doğa arkadaşımızın şarkı için kapattı. Ben de arkadaş kapatmaya devam ediyorum. Neyse. Hoşçakalın.